Merhabalar. Kariyer Sohbetleri serimizin bugünkü konuğu Tahsin Özden. Merhabalar Tahsin'cim, hoş geldin.
Merhaba İbrahim, hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Dışarıda -8 derece var. 2 gündür de ciddi bir kar yağışı vardı. Wroclaw'da çok ciddi anlamda bundan nasibini aldı. Gerek tramvaylar, gerek trafikle ilgili büyük problemlerimiz oldu. Kendinden bahseder misin? Böyle başlayalım.
Tabii ki. Öncelikle ben teşekkür ederim beni davet ettiğin için. Ben Tahsin Özden, 1990 yılında Tarsus, Mersin'de doğdum. İlkokul, ortaokul, ilk öğretimi kısacası ve liseyi Tarsus'ta bitirdim.
Sıcak iklim çocuğusun.
Aynen, yani ben böyle havalara pek alışık değilim.
<laughs> Tahmin ediyorum.
<laughs> Yani benim gördüğüm en fazla sıcaklık, en fazla derece, en düşük derece 15-16 derecedir. O da kış ayında yani ondan dolayı pek alışık değilim bu havalara ama tabii Polonya'da yaşadığım için şu an artık alıştım.
Artık alışmışsındır.
O konuya zaten tekrardan geleceğim. Üniversite hayatım Gaziantep'te başladı. Gaziantep 2008 yılında Gaziantep Üniversitesi Elektrik ve Elektronik Mühendisliği'ne başladım. Bir planım vardı aslında Gaziantep Üniversitesi'ni, daha doğrusu İngilizce bir bölüm seçmemin bir amacı vardı. En baştan beri yurt dışında okuma hayalim vardı. Belki de yurt dışında yaşama diyebilirim. O yüzden iyi bir seçenek olmuştu benim için en başta. Üniversite hayatım boyunca ben elektrik elektronik mühendisliği okuyordum fakat her zaman yazılıma bilgim olmuştu benim. Yazılım daha çok elektronik yazılıma kaymıştım açıkçası. Kendimi geliştirmeye başlamıştım. Hatta şöyle söyleyebilirim, 19 yaşında ilk kodumu yazmıştım. O zamanlar tabii YouTube vardı tabii ama limitler yani resource'lar, kaynaklar çok azdı. Sessiz bir videodan ilk kodumu yazmıştım, öyle söyleyeyim. Ses tamamen o şekilde yapıyordum. Bu bir anlamda benim için faydalı olmuştu. Üniversitenin son senesinde benim tabii ki bir planım olduğu için nasıl yurt dışına çıkabilirim diye düşünmeye başlamıştım. Erasmus olduğunu gördüm. Tabii sınavını geçtim. Erasmus sınavını geçtikten sonra hem dil sınavı hem not sınavıydı. O zaman birkaç seçeneğim vardı. Seçeneklerden bir tanesi Polonya'ydı, bir tanesi Danimarka'ydı, bir tanesi Almanya'ydı. Ben o zaman Danimarka'yı seçtim. Polonya'yı seçmedim. Onun bir sebebi vardı. O da şuydu.
Danimarka'nın Danimarka Teknik Üniversitesi'ydi. Üniversite olarak çok iyi bir üniversite olduğu için tercih ettim.
Tercih.
Kısacası eğitim almak için gittim. Yani genelde Erasmus'un amacı biraz daha farklıdır.
Hı hı.
Daha çok eğlencedir belki.
Ya amacı o değil ama genelde insanlar eğlenmeyi de asıl amaçlar arasına haline getirmekteler.
Evet. Amacı o değil kesinlikle. Kesinlikle. O zaman şunu duymuştum. Polonya'daki, mesela o zaman Polonya Opole Üniversitesi'ydi. Çok iyi hatırlıyorum.
Teknik Üniversite değil ama Opole Üniversitesi. Opole Teknik Üniversitesi.
Teknik Üniversiteydi. Bizim üniversitenin teknik üniversiteyle Politecnico Polska'ydı.
Hı hı.
O zamanlar şöyle söyleniyordu. Tamamen eğlence üzerine kurulu. Oraya gittiğimde de zaten gelenler için herhangi bir ders, kendilerine ayrı bir ders veriliyor. Ve yani Erasmus öğrencileri arasında bir ders alıyorsun. Öyle olunca da ders olmuyor aslında. Ama ben Danimarka'ya gittiğimde orada ben oradaki öğrencilerle birlikte ders almaya başlamıştım.
Harika. Kaç dönem geçirdin orada?
6 ay yani bir dönem.
Bir dönem geçirdin.
Bir dönem geçirdim. Bunun kariyerim etkisi çok büyük oldu. Şöyle ki ben elektrik elektronik mühendisliği okudum Türkiye'de. Fakat benim orada seçtiğim bölüm elektronik ve bilgisayar mühendisliği üzerineydi.
Aha.
Ben bunu zor olacağına emindim çünkü en son senede gittim. En son senede gittiğimde de en son sınıf bilgisayar mühendisleriyle arasında düştüm bir anda. Ve aynı zamanda da Danimarka Teknik Üniversitesi'ndeydim. Ama burada çok büyük artısını gördüm açıkçası. Bir, dil anlamında tamamen İngilizcemi çok iyi geliştirdim. Teknik açıdan hiçbir sıkıntım yoktu fakat pratiğimi geliştirmiş oldum.
Tabii İskandinav ülkelerinde İngilizce kullanımı daha yaygın.
Kesinlikle. Hatta havaalanına ilk girdiğimde orada havaalanındaki temizlikçisi benden daha iyi İngilizce konuşuyordu. Benim bilgim daha iyi olabilirdi ama benden daha iyi konuşuyordu açıkçası. Danimarka kısa gezeceğim. Ekstra olarak ben İngilizcemi geliştirdim ve teknik anlamda geliştirdim kendimi açıkçası. Yazılım anlamında.
Hı hı.
Türkiye'ye döndüğümde bir iş arama sürecim oldu. Birkaç ay. İş bulamadım en başta. Fakat daha sonrasında Huawei'de iş bulma şansım oldu.
Aa, Murat konuğumuz olmuştu. Murat Saygı.
Murat'la zaten oradan tanışıyoruz. Murat, aynen.
Harika.
Aynı binada. Tabii o biraz network tarafındaydı. Ben açıkçası yazılım tarafındaydım.
Hı hı.
Huawei'de C++ üzerine başladım yazılım geliştirmeye.
Junior developer olarak mı başlamıştın o dönemde?
Evet, Junior Developer olarak başlamıştım. O da bir sınavla aslında girmiştim oraya. Huawei bir sınav yapıyordu. Teknik sınav. Birkaç aşamalı mülakattan geçiliyordu. Ve bu mülakattan sonra sınavı geçip çalışmaya Huawei'de 2 sene, yaklaşık 2 sene çalıştım.
Ne kadar çalıştın Huawei'de? Pozisyon olarak değişiklikler oldu mu yoksa?
Pozisyon olarak değişiklik olmamıştı.
Ama seniority'n herhalde yükselmiştir.
Junior olarak açıkçası Junior olarak girdim, junior olarak çıktım açıkçası.
Okey, 2 yıl boyunca.
O da şundan dolayıydı. Hiyerarşi çok farklıydı.
Ha.
Onunla ilgiliydi açıkçası, öyle söyleyeyim.
Daha sonra Polonya serüveni başlıyor.
Evet, şu an Polonya serüvenine giriyorum. O zamanlar yurt dışında da çalışmayı çok istediğim için durmadan başvurularda bulunuyordum yurt dışına. Fakat geri dönüş alamıyordum. Çünkü bir junior developer'ım. Bir junior developer'ın yurt dışından teklif alması çok da mantıklı değil. Çünkü yurt dışından birisini getirmek için bir sürü dokümana ihtiyacı oluyor işverenlerin. Bunun için de onlara iyi bir sebep sunman gerekiyor. Junior'san zaten junior burada da var. Neden yurt dışından, Türkiye'den bir junior alsın?
Hı hı.
O bir sıkıntı olmuştu. Fakat ben durmadım, durmadım, durmadan başvurdum. En sonunda
Hangi portalları kullandın? Hangi siteleri kullandın? LinkedIn midir yoksa
açıkçası LinkedIn'im vardı. Fakat LinkedIn'den çok fazla başvurmadım. Özellikle buranın sitelerine başvurdum.
Pracuj.pl, Prasa.pl, Golden Line
Pracuj.pl, Info Prasa, Prasa, Golden Line, aynen. Bunların hepsinden, her farklı kollardan saldırdım.
başvurdu. Hı hı.
Aynen öyle diyeyim. Şans verilmiyordu. En sonunda bir şans verdiler. Yani şöyle söyleyeyim. Görüşme hakkım oldu. Öyle söyleyeyim. Ve IBM'di açıkçası. IBM'de birkaç aşamalı mülakattan sonra bir teklif aldım.
Hangi pozisyonu?
Yine bir yazılım geliştirme pozisyonuydu.
Yine developer pozisyonu.
Fakat ilginçtir, bir senior pozisyondu orası için.
Aha.
Evet. Bunun güzel yanı şu, Polonya'nın güzel yanı şu, şunu söyleyebilirim. Türkiye'de şunu sorarlar genelde. Ne yaptın? Ama Polonya'da şunu yapıyorlar genelde. Ne yapabiliyorsun?
Hı hı.
Ve bana bunu sordular. Ne yapabiliyorum? Yani proje verdiler, proje yaptım. Proje yapabiliyorum. Öyle olunca da zaten bir teklif aldım Polonya'dan. Polonya'ya çalışma izni falan vesaire ayarlandı. Hepsini teklif aldığımdan itibaren 4 ay içerisinde Polonya'ya gelme şansım oldu açıkçası.
Kaç yılıydı?
2016'nın başı, 1 Ocak 2016'da diyebilirim.
Hı hı. IBM'e geldin. IBM'de senior bir developer pozisyonda başladın. Ne kadar kaldın orada?
Evet. 1,5 yıl kadar kaldım IBM'de.
Aynı pozisyonda.
Evet, aynı pozisyonda kaldım. Ondan sonra UBS adında bir şirkete başladım. İsviçre Bankası. O da yine Wroclaw'da açıkçası. Ve orada da yine bir senior pozisyon olarak devam ettim. Yaklaşık 2,5 sene civarı sürdü.
UBS'ten sonra ise şu anki aktif çalıştığım şirket GlobalLogic'te devam ediyorum.
Devam ediyorsun.
Yine aynen Senior Software Engineer şeklinde yeniden
Senior Developer pozisyonu. Toplam ne kadarlık tecrüben oluyor bu sayede? 7 yıl tecrüben var senin.
7 yıl toplamda tecrübem var. 5 yılda Polonya olmak üzere. Yani Polonya'daki tecrübem Türkiye'deki tecrübemden çok daha fazla.
Daha fazla.
O yüzden Türkiye'deki bazı şeyler nasıl unuttum da diyebilirim.
Tahsin'cim, şimdi yurt dışı tamam bir planım vardı ama neden Polonya'yı tercih ettin? Başka ülkelere başvuruyor muydun yoksa direkt Polonya'yı aldın, hani ben Polonya'ya gideceğim mi dedin?
Çok güzel, çok güzel bir soru. Polonya aklımda çok yoktu. Ben Danimarka'da kalmak istiyordum. Danimarka için çok uğraşmıştım. O zamanlar, ilk zamanlarda. Hiçbir şansım olmadı. Daha sonrasında aslında benim Polonyalı bir kız arkadaşım vardı.
Hı hı.
Ondan dolayı Polonya olabilir diye düşündüm. Ve Polonya'ya yoğunlaştım açıkçası.
Anladım.
Böyle olunca da Polonya benim için iyi bir seçenek oldu açıkçası.
Gelmeden önceki hazırlıkların nelerdi? Hatırlıyorsan tabii 5 yıl olmuş ama.
Tabii.
<laughs>
<laughs> Aslında çok çok fazla bir hazırlığım olmadı. Yani doküman işlerini saymıyorum. Onlar çok basitti aslında. Benim tarafımdan bir vizeye başvurdum.
Yani genelde zaten işçi tarafından yapılan bir şey yok. İşveren buradaki başvurularını yaptıktan sonra
Aynen. Vizeye başvuruyorum. Vize de çok hızlı çıktı aslında. Bir haftada vizem geldi, öyle söyleyeyim.
şu aralar 15 ile bir ay arası sürmekte ama epidemi vesaire sebebiyle.
Olabilir. Aynen. O zaman çok hızlı bir şekilde oldu. Ve daha sonrasında gelmeden birkaç gün önce valizimi hazırladım.
Hı hı.
Valizimi hazırladıktan sonra o zaman Polonya'ya geldim. Direkt Wroclaw'a iniş yaptım. Ev anlamında herhangi bir ev özellikle bakmadım. O zamanki kız arkadaşım ev benim için bakıyordu.
Sen biraz şanslılardansın. Geldiğinde hazır olanlardan.
Aslında çok da hazır değildi diyebilirim.
<laughs>
Ev daha sonradan bulundu ama ben aramadım.
Gelmeden önce muhakkak Polonya'yla ilgili bir şeyler duymuştun. Kafanda bir şeyler yaratmıştın. Kız arkadaşım vardı.
Hı hı.
Muhakkak şeyler, bir beklentilerim vardı. İlk geldiğinde beklentilerin karşılandı mı? Ve şu an değerlendirecek olursan.
Ah, İlk geldiğimdeki beklentilerim tabii ki biraz da şuydu. Kariyer olarak gelişmek istiyordum. Yurt dışı, uluslararası bir ortamda çalışacak olduğum için ve yurt dışında da çalışmak istediğim için aslında ilk başta beklentilerimi karşıladı. Çünkü gittiğim şirkette uluslararası bir şirket, IBM. Herkes, çoğu kişi yabancı. Hatta yani belki Polonyalı çalışan belki azınlıktaydı. Hani tam sayısını bilemem tabii ki ama çok uluslararası bir ortamdı ve açıkçası beklentilerimi karşıladı en başta.
Şimdi baktığımda hala karşılamaya devam ediyor diyebilirim.
Hala karşılamaya devam ediyor ki sen de hala buradasın.
Kesinlikle.
Şu anda da dil sınavını da geçtin.
Aynen.
5 yılını doldurdun. Şu anda Długoterminowy dediğimiz uzun süreli oturumuna da başvurdun.
Aynen.
Umarım da bir an önce o iş hallolur.
Aynen.
Dil kültür entegrasyonu ile ilgili sorularımız var genelde. Bununla ilgili dille ilgili zaten dil sınavını geçmen hani çok daha başarılı olduğunu gösteriyor dil konusunda.
Hı.
Çok kısa sorayım. Hani eşinle şu an beraber olduğun insanla Lehçe mi konuşuyorsunuz?
Evet.
Günlük hayatında Lehçe.
Günlük hayatta tamamen Lehçe konuşuyorum.
Harika.
İş yerinde Lehçe konuşuyorum sadece ama evde ve özel hayatımda tamamen Lehçe'ye döndüm.
Süper. Başına gelen komik şeyler var mı dille ilgili?
Hmm.
Yapılan hatalar olmuştur mesela. Mesela ben çok hızlıca bir tane gireyim.
Hı hı.
İlk başta konuştuğum dönemlerde bir tavuk alma olayı olmuştu. Biz de tavuk göğsü almak için gidiyorduk. Lehçe'de tavuk göğsü filet z kurczaka. Yalnız daha farklı kullanım olarak daha bayanlarla ilgili bir kullanım olan bir kelime var. Ben de o kelimeyi sarf etmiştim yanlışlıkla gittiğim yerde. Orada da epey bir gülüşmüştü hanımefendiler. Onunla ilgili bir şeyim var. Senin de böyle başına gelen bir
Yani bir iki kelime var. Mesela şey demiştim, kurabiye demiştim. Dediler, kurabiye?
aha,
Yani, <laughs> yani şey anlamda.
şey küfür çağıdır.
Ben o zaman anlardım. Aynen ben kurabiyeyi çok severim. O yüzden bahsetmiştim. Kurabiye falan demiştim. Nasıl yani demişler. Yani kurabiye <laughs> şeklinde bir şey olmuştu.
<laughs> Polonya'nın bu sektörde, senin sektöründe developer, software developer, kodlama noktasında geleceğiyle ilgili ne düşünüyorsun? Buradaki iş imkanlarının genel olarak sektörle ilgili düşüncelerini.
Şu şekilde bahsedebilirim. Market açık açıkçası. Polonya'daki yazılım sektörü gayet, gayet büyük ve durmadan da genişliyor. Bir anlamda yeni yeni firmalar buraya geliyor. Tabii ki bir anlamda Polonya bir Avrupa'nın hub'ı şeklinde, yazılım geliştirme hub'ı olduğu için bir anlamda aslında Avrupa'nın Silikon Vadisi genelde Estonya'dır ama Polonya'da azımsanmayacak bir derecededir. Açıkçası onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Özellikle tabii ki Krakow ve Varşova'da yazılım sektörü çok çok büyük ama Wrocław'da kesinlikle azımsanmayacak derecede. Bu üç şehirde gerçekten yazılım önü çok açık ve yazılımcı olarak yani bir senior software engineer olarak iş bulma şansı çok çok az. Hatta şunu söyleyeyim.
Hangi diller daha çok kullanılıyor bu yazılım dillerinden?
Java çok çok kullanılıyor. Frontend kısmında, yani ön yüz geliştirme kısımlarında tabii ki de JavaScript ve Angular ve React Angular Framework'ü, React Library'si yani kütüphanesi kullanılıyor daha fazla. Python bayağı bir revaçta açıkçası. Bu data science olayından dolayı çok çok fazla.
Son dönemde data science konusunda.
Wrocław'da özellikle şunu da söyleyebilirim. Wrocław'da ilginçtir. C++ gayet yaygın derecede. Diğer yerlerde o kadar görmedim. Wroclaw ve Katowice tarafında C++ üzerine çok büyük bir yoğunluk var. O da şununla ilgili olduğunu düşünüyorum. Burada Katowice tarafında özellikle sanayi gelişmişliği var. Ve C++'a daha çok embedded'a yakın, yani gömülü sistemlere yakın olduğu için C++ çok gelişmiş bu yerlerde. Ama bir Java ve yani Web Application Development dediğimizde her yerde iş bulma şansı var.
Sohbetimizin sonuna doğru yaklaşıyoruz Tahsin'cim. Son olarak sormak istediğim, gelecekte developer olarak çalışmak isteyen, Polonya'ya gelmek isteyen, Polonya'da üniversite hayatını devam ettirip belki kariyerine devam etmek isteyen kişilere bu konuda kariyerleriyle ilgili ne gibi hazırlıklar yapmasını tavsiye edersin?
Şu şekilde başlamak gerekirse aslında bu genel olarak yazılımcılara bir tavsiyem zaten. İngilizce çok iyi bir derecede bilmeleri gerekiyor. Ve Polonya'ya gelmek istiyorlarsa bir anlamda kendilerini gösterebilecek projeler yapmaları gerekiyor. Şunu şu şekilde, yani bir GitHub account'u olması gerekiyor. Yani bir open source'a götürebilecek bir hesapların olması gerekiyor ki
Bir portfolyoları olması gerekiyor.
bir port aslında çok doğru. Bir portfolyolar olması gerekiyor. Ve bunun dışında ekstradan yani yazılım diğer şeyler genelde yazılımla ilgili ama Polonya ile ilgili konuşmak gerekirse açıkçası belli bir tecrübeye sahip olmaları gerekecek. Yani bir junior olup da buraya gelme şansı çok çok az. Yani belli bir şekilde sabretmeleri gerekiyor. Yani bir uzmanlık alanına
Belirli bir şeye, uzmanlık alanına sahip olmaları lazım.
aynen öyle. O şekilde olması gerekiyor.
Software engineer veyahut developer olarak kariyerini geliştirmek isteyen öğrenci arkadaşlarıma tavsiyen nelerdir? Nelere dikkat etsinler? İngilizcelerine dikkat etsinler dedik ama teknik olarak sertifikasyonlar vesaire burada da var mı? Yoksa kod noktasında daha çok egzersiz yapsınlar, portfolyo geliştirsinler mi dersin?
Sertifikayı Sertifika kesinlikle önemli değil. Şu anlam için söylüyorum. Yani yazılım geliştirici, software engineer olarak bir sertifikanın hiçbir önemi yok. Diplomanın önemi yok. Öyle söyleyeyim. Hatta Polonya'da hiç kimse bana şimdiye kadar hiç kimse diploma var mı diye sormadı. Öyle söyleyeyim.
Ama muhakkak o işlere alınırken bir lisans diploması olmasının mecburiyeti vardır diye tahmin ediyorum. Hani bir basic olarak.
Yani çok çok az gördüm.
Ama bir işletme okuyup da çok iyi herhalde kendini geliştirip bu bahsettiğimiz dilleri bildiğiniz vakit muhakkak imkanlar doğabilir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şunu yani gelmek istediğim konu şu. Bir pratik yapsınlar. Yani durmadan kendileri akıllarını proje düşünüp proje geliştirsinler. Yani birisinden bir proje beklemesinler. Bir akıllarında o olmayan bir şeyi, yani normalde olmayan bir şeye problem çıkarıp problemi çözüm üretsinler. Bu şekilde tamamen gelişebilirler ve hiçbir şey olmazsa portfolyo olur.
Anladım. Çok teşekkür ediyorum Tahsin'cim, bize konuk olduğun için.
Ben çok teşekkür ederim.
Bugünkü konuğumuz Tahsin Özden'di. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Esenlikler.